Ay ne iyi gittik de geldik pikniğe değil mi kızlar? Evet, hava da çok güneşli. Of çocuklar, sen ne yapıyorsun?
Hadi ki biraz oyun oynayalım.
Ama küçükler oynayacaktı. Oradaki çocuklar oynayacaklardı topu. Topu getirir misin? Çocuklarla oynayalım. Top vardı orada bir tane.
Top burada.
Ay top oynayacağız. Yaşasın top oynayacağız. Çok eğlenceli. Derin sen de yardım eder misin? Sen bunu al. Hadi top atıyorum ben sana gel.
Dur.
Gel karşıma. Gel ben şimdi sana topu atacağım. Sen biraz ileri gider misin?
Tamam.
Şunu da al oradan şöyle ha. Hay atıyorum topu, hazır mısın?
Atarım.
Hazırsan attım.
Hadi yakalamadım.
<laughs> Hadi yakala hadi. Neden oynamıyorsun?
Benim uykum geldi.
Ama oyna. Hayır oyna benimle lütfen.
Ama benim
Aa bak kaydırak var gel. Kaydıraktan kayalım gel.
Ama ben.
Ay tamam hadi ben de kayacağım. Ben de kayacağım ben de.
Ama burası çok büyük.
Atlarsın sen hadi. Kay.
Yuhu.
Oo evet.
Hey.
Ben de kayıyorum.
Çekiyorum.
Beni de kaydırsana Derin. Hop. Aa, bak tahterevalliye binelim hadi gel. Burada tahterevalli var.
Lütfen.
Beni de oturtur musun buraya? Hadi. Tahterevalliye binelim ya.
Ben sizi sallarım.
Hadi. Ho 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 ho. Ay ben düştüm, beni tutsana.
Ben çok sıkıldım tahtalar.
Ay. Elif, Elif gel bak ip atlayalım senle gel. İp atlayalım mı Elif? Atlayalım mı? Azıcık oynayalım lütfen. Birazcık oynayalım hadi, tutar mısın? İyi hadi o zaman ağaçlara bakacağım ben. Ay şu ağaçlar var bak. Bak orada ağaçlar var. Şu ağacın dibinde ne var acaba? Ay orada mavi bir şey var. Aa, aa, baba baba bu ne? Ay anne baba çocuk. Çok büyük örümcek var anne orada. Ay örümcek. Ay anne üstümüze geldi. Köpüşe geldi. Ah, hav, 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 hav. Ay kurtarsana. Hayatım bizi buradan. Bunu al bunu buradan. Tamam alıyorum ya. Tamam bir dakika. Örümcek altı üstü bir şey yok. Tarantula gibi bir şey. Ay gitti işte tamam. Ay ay çok büyük. Ay çok korktum ben. Elif sen de korktun mu?
Çok büyük bir örümcek olmayın. Küçük örümcek dediğin küçücük oy.
Ay benim ellerim pislendi lavaboda. Ellerimi temizler misin? Benim de tuvaletim geldi. Ben de çişimi yapacağım.
Ben.
Ben bitirdim.
Tuvalet mi?
Kapağını açayım.
Bana da tuvaletimi yaptırır mısın?
Üf.
Evet, tuvaletleri kapatalım değil mi, klozetleri?
Şimdi telefonu çekiyorum. Ben de banyo yapacağım.
Hı?
Ben çimende çok eğlendim.
Evet evet.
Ben hazırım.
Bak bir şey söyleyeceğim sana. Baksana Elif. Elif bakar mısın? Efendim?
Elif şimdi biz
Zeynep.
Elif şimdi biz o örümceği saat yapabiliriz.
Hayır hayır, ben bir şey gördüm şurada. Elif tamam, Zeynep gidelim hadi gel. Bak burada gel.
Örümcek nerede?
Gel gel gel. Gel.
Örümcek nerede?
Göstereceğim ben sana, gel. Bak ne buldum ben. Şurada bir tane şey var.
Çim var. Örümcek nerede? Bak bu çimin altında ne var? Çok merak ediyorum. Sen bunu tut. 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 Acaba ne var? Ay. Bence çim. Bence hava.
Bir bakalım, altını kaldırayım mı?
Kaldı.
Aa, ne var bunun altında?
Böcek, soğucan, kaldı, korkuyorum.
Bak solucan delikleri oluşmuş şurada.
Korkuyorum, korkuyorum.
Ay bakayım öbür tarafında da belki vardır solucan. Bir bakalım mı?
Yok, kapat yok.
Bak bak, ay kırk ayak, bak bak.
Kapat yok.
Kırk ayak.
Hadi kapat.
Ay kırk ayak, kırk ayak.
Görüyor musun? Hadi gel. Ay, babama söyleyeceğim. Çok, burası çok tehlikeli bir. Baba.
Efendim kızım.
Biz şimdi çok küçük bir kırkıra gördük. Ben çok korkuyorum.
Bir şey olmaz kızım, gel yanıma. Gel. Hadi bakalım oturun buraya.
Örümcek nerede?
Ha, örümcek burada, ne yapacaksın örümceği?
Örümcek
Babam örümceği attı ormanın içerisine.
nerede?
Oraya attı babam, bak orada attı.
Kiler var.
Ay çok güzel güneşlendik değil mi kızlar? Evet evet. İyi ki çıktık dışarıya, parka gittik ya. Çok güzeldi. Of baba, örümceği attın değil mi babacığım? Tamam kızım, attım. Hemen şuraya attım ama öldürmedim. Çünkü onların doğaya faydası var. Aa baba yine bak örümcek yukarıdan ağaçtan sarkıyor, gördün mü? <laughs> Aa baba üstümüze gelecek, kaç kaç kaç. Ay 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 tamam. Bir şey yok, örümcekler çok zararlı değildir.
Evet. Ama baba bak üstüme geldi. Zararlı değil diyorsun ama. Hadi örümceği atalım o zaman bir yere, fırlatalım.
Tik tak saat gidiyor. Tik tak
Ha, o zaman toparlanın hadi, madem siz bu kadar çok korktunuz.
Baba, baba saat kaç?
Saat de olmuş 5. Hadi. Hadi hanımlar toplanın bakalım.
Hadi şimdi karavana binelim.
Tamam hayatım, tamam toplanacağız biliyoruz ama azıcık güneşlenseydik. Bak bebiş de burada ne kadar güzel keyiflendi. Oy Zeynep, Zeynep. Efendim Elif.
Baba, baba ben yandım.
Hadi biraz daha kayalım mı? Aa, Derin sen de bizimle kaysana. Bizi kucağına alıp kayar mısın?
Hı hı.
Derin hadi kay. Kucağına al bizi. Hop hoppa, çok güzel. Bir daha kay ne olursun. Derin seni çok seviyoruz. Sen bizim ablamızsın. Hop. Çok güzel kaydık. Ay. Hadi bakalım. O zaman ne yapalım?
Bye bye.
Pikniğimizi sonlandıralım.
Bye bye. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yuvarlak butonuna basmayı unutmayın. Zile basmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, size daha çok eğlenceli video çekeceğiz. Görüşmek üzere.
Düştüm, düştüm.
Oo!